Herkese merhabalar dostlar. Türkiye'de ilk videoların kanalı Mahe kanalına hoş geldiniz dostlar. Şimdi sizlere arkadaşlar Türkiye'de ilk çok güzel bir airdrop tanıtacağım. Bu airdrop'tan 60 euro kazanacağız dostlarım. Nasıl olacağını hepsini anlatacağım. Uzun bir video olabilir. Videoyu sonuna kadar izleyin. Bu videoyu aslında 3 gün önce çekecektim ama birazcık borsayı inceleme fırsatım olması lazımdı ve ben bu incelemeleri yaptım. En son grubumuzdan Onur kardeşimizle de konuştuk. Konuştuktan sonra hani airdrop'un nasıl olacağını şekillendirdim. Ona da şimdiden selamlarımı iletiyorum. Hemen airdrop'a geçeceğim ama airdrop'a geçmeden önce arkadaşlar Mahe grubuna kesinlikle katılmanızı tavsiye ediyorum. Kanala da abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Hemen airdrop'a geçiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar 57.62 euro kaldı bende. Çünkü BTC'ye yatırdım. Düştü. Neyse oraya geçelim şimdi. Nasıl olacağını anlatayım. Arkadaşlar borsaya burada kayıt olduğumuz zaman bizlere 60 euro hediye ediyor. Ve bu 60 euroya diyor ki sizlere bir hafta boyunca 60 euro veriyoruz. Siz uzun vadeli işlemlere gireceksiniz. Buradan kazandığınız, yani 60 euro haricinde kazandığınız bütün tutar sizindir. Yani ne demek bu? Siz burada gireceksiniz kaldıraçlı işlemlere. Kaldıraçlı işlemlerden kazandığınız bütün kar sizin olacak dostlarım. Ben Bitcoin'e yatırdım. 3 dolar zarar ettik şimdiden. Neyse yani aslında kısaca anlatmam gereken buydu. Airdrop nasıl yapılır ona geçelim arkadaşlar. Sizlere önce kayıt işlemlerini göstereceğim. Daha sonra da anlatmak istediğim her şeyi anlatacağım. Buradan güzel karı nasıl alırız onu da göstereceğim inşallah. Hatta böyle oyunlar oynayarak bile şöyle gördüğünüz gibi Shiba bile kazanabiliyorsunuz. Bir sürü seçeneği var tabii ki de. Öncelikle sizlere nasıl hesap açılır onu göstereceğim. Yalnız şöyle bir şey var. Referanssız galiba hesap açılmıyor. Zaten birazdan göreceğiz. Şimdi böyle bir kopyalayalım. Gizli pencerede bir hesap açalım kendimize. <clears throat> Hesabımızı nasıl açabiliriz arkadaşlar? Ya bir şifre gireceğiz ya da bir telefon numarası gireceğiz ya da Gmail gireceğiz. Hemen buraya bir Sign up butonuna tıklıyorum galiba. Evet. Buraya hemen bir Gmail girmem gerekiyor. Bir Gmail gireceğim dostlarım. Gmail girdikten sonra verification kodunu göndermem gerekiyor. Ben robot değilim butonuna tıklıyorum. Trafik lambası doğruluyorum. Gönderiyor. Gönderme işleminde Gmail'ime gidip kontrol etmem gerekecek. O işlemi hemen halledip geliyorum dostlar. Evet dostlarım, Gmail kodumuzu gönderdikten sonra şimdi bizlerden ne isteyecek? Bir şifre isteyecek ve şifrenin ardından bizlerden referans kodunu isteyecek. Referans kodunu ben sizlere zaten açıklamalar kısmında bırakacağım. Şöyle de göstereyim sizlere, 2 A 5 R T H olacak şekilde gireceksiniz. Complete butonuna tıklayacağız. Complete butonuna tıkladıktan sonra beklemede kalacağız. Hesabımıza girişini yapmasını bekleyeceğiz.
Açılmasını bekliyoruz. Biraz uzun sürebiliyor. Burada sabırlı davranmamız gerekiyor. Çünkü yeni açılan bir borsa ve buradan ödülümüzü alacağız inşallah. İsterseniz ben durdurayım videoyu ve geldiğinde tekrardan açarım. Dostlarım, hesabı oluşturduktan sonra zaten oluşturmadan önce de şöyle bir hata alabilirsiniz. Tekrar tekrar göndermeyin diye verification kodu gidebiliyor zaten. Bunu yapmanız hani bilgisayar üzerinde yaptığınız zaman biraz sıkıntı çıkarabiliyor. O yüzden sizlere ne yapacağım? Şu öneriyi vereceğim. O da ne? Home butonuna tıklıyorum. Burada sizlere App Store'dan veya Google Play Store'dan indirebileceğiniz linkler de bırakacağım. Buradan da indirebileceksiniz. Sebebi şu, bilgisayar üzerinde yapıldığı zaman bazı hatalar veriyor. Bunu ben de çözemedim. Galiba herkes yüklendiği için bu borsaya. Çünkü 60 euro veriyor. Bunun da farkında herkes. Buraya yüklendiği için bazı hatalar alıyor bilgisayar üzerinden, yani internet üzerinden. Telefondan yapıldığı zaman, uygulamadan yapıldığı zaman bu kadar sıkıntı çıkarmıyor aslında. Yani hesap oluştuğu zaman böyle sıfırdan bir hesap oluşacak. Portfolyonuzda sıfır olacak. Hiçbir şey olmayacak. Buradan zaten ödüllerimizi alamayacağız. Ödüllerimizi nereden alacağız? İndirdiğimiz uygulamadan alacağız. Onun için de ben sizlere ne yaptım? Bazı fotoğraflar ekledim. Bu fotoğrafları nasıl yani telefondan yaparsanız nasıl olacağını anlattım. Hemen o zaman sizlere göstereyim arkadaşlar. Şöyle öncelikle hesaba giriş yaptıktan sonra şu gülen yüz işaretine tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra şuradaki kutucuk var ya, arkadaş simgesinin yanında kutucuk var. O hediye kutusunun içine tıkladığınız zaman arkadaşlar sizlerin önüne 3 tane seçenek çıkacak. En üstteki seçeneğe tıklayacaksınız ve en üstteki seçenekten ödülünüzü alacaksınız dostlarım. Ödülünüz de şu şekilde sizlere 59 euro değerinde verilecek. O da 62 dolara tekabül ediliyor. Daha sonra bu sizlere bir hafta deneme sürümü ile verilecek. Yani bir hafta bununla istediğiniz satışı yapabileceksiniz. Trade yapabileceksiniz. Burada KYC yapmaya gerek yok. Yatırım yapmaya gerek yok. Buradan kazandıklarınızı çekmek için sadece KYC yapmanıza gerek olacak. Bunun da bilgisini vereyim. Şimdi aradan çıkarmak için şöyle bir bilgi daha vereceğim. İsterseniz Mahe farkıyla sizlere şöyle bir bilgi daha vereceğim. İsterseniz kendinize birden çok hesap açıp 4-5 hesaptan kendinize başka başka coinleri deneyip bir hafta içinde en çok kaybettiğiniz hesaba girersiniz ve orada ne yaparsınız biliyor musunuz? Onun üzerine KYC'yi eklersiniz ve gidersiniz çekiminizi o hesap üzerinden yaparsınız. Böyle de güzel bir bilgi vermek istedim sizlere. Bu da sadece Mahe farkıyla olsun. Şöyle başka sizlere göstermek istediğim bilgiler vardı. Şöyle arkadaşlar, istediğiniz coin'i yapabilirsiniz. Bunu bana Onur kardeşim gösterdi. Kendisi SOS coin'i, SOS'u almış, OpenDAO'yu. Buradan OpenDAO almış. Yükselirse elde ettiği kar onun olacak dostlarım. Şöyle zaten yapılış şekli nasıl olacak onu göstereyim hemen sizlere. Nereden gireceğim ben ona? Şöyle bakayım.
Bunları daha sonra gösterecektim. Siz burada arkadaşlar Go Trade butonuna tıkladıktan sonra sizleri böyle bir sayfa karşılayacak. Bu sayfa karşıladıktan sonra arkadaşlarım aslında bu sayfa da karşılayacak. Şöyle bir yerde karşılayabilir. Şöyle tıklayayım isterseniz. Bu değildi. Şöyle geleyim. Aynen böyle bir yerde karşılayacak ama bunlara daha sonra geleceğim. Go Trade dedikten sonra aynen şu sayfa. Go Trade dedikten sonra arkadaşlar sizleri böyle bir sayfa karşılayacak ve siz bu sayfada şu okla gösterilen yere tıklayıp istediğiniz coin'i seçip Euro'yu ona aktaracaksınız. Ve Euro'yu ona aktardıktan sonra coin'iniz ona geçecek. Bir hafta boyunca ister düşer ister yükselir. İstediğiniz zaman çekebilirsiniz elde ettiğiniz karı. Mesela bir coin'le 60 euronuzu attınız. Bir baktınız 10 dolar kar ettiniz ve o 10 doları geri çekebiliyorsunuz. Sizlere şöyle güzel bir bilgiler daha vereyim. Şurada tıkladığınız zaman şurada istediğiniz burada ödüller de veriliyor. Mesela şuradaki Guiz Football Match Share Ship Worth 100 bin euroya kadar kazanabileceğiniz ödül var ya. Üstüne tıkladığınızda sizlere maç veriyor. Diyor ki bu maçı hangi takım kazanacak? Siz o maçı kazanan takımı bilirseniz sizlere Shiba ödülü veriyor dostlarım. Başka hangi ödülleri var onlardan bahsetmek istiyorum. Bakın o futbol denilen yerde buydu. Burada aşağı iniyorsunuz ve orada bir tane takımı seçiyorsunuz. Kazanırsa takım sizlere ödül veriyor. Bu da güzel bir avantajıydı. Başka göstermek istediğim bakın. Ana sayfaya tıkladığınızda ana sayfanın en altına geldiğinizde burada 3 adet oyun var. Burada play to earn, yani oynadıkça kazanabilirsiniz. Ben sizlere kendi borsamda göstereceğim şimdi dostlar. Wallet kısmına gelirsem aynen 50 Shiba'yı nasıl kazandım biliyor musunuz? Şuradaki Grab Coin Battle'a tıkladım ve orada oyun oynaya oynaya 50 tane Shiba kazandım. Sizler de oyun oynayarak Shiba'larınızı kazanabilirsiniz. Bu Shiba'ları direkt çekebilirsiniz dostlar. KYC yaptıktan sonra direkt çekebilirsiniz. Ama ben size diyorum ki birden çok hesap açın ve birden çok coin'e yatırın. Hangi coin yükselirse ondan elde ettiğiniz kâra KYC'nizi yapar ve direkt çekimi de yaparsınız. Bu bilgiyi de başka kimse size söylemez. Bunu da benden size demesi. Başka hangi bilgileri göstereceğim? Şöyle tıklayayım. Sizlere güzel bir bilgi daha vereceğim. İnşallah Word belgesini açtık. Bakın bir haftalığına 60 euro veriyor. Ticaret yapıp karınızı çekiyorsunuz. Çekim için KYC yapmanız gerekiyor. Ama trade yapmak için KYC gerekmiyor. Bu da güzel. Anında 60 euro tüm kullanıcılara veriyor. İstediğiniz coin ile takas ediyorsunuz. Çekmek için KYC'ye ihtiyacınız var. Tekrardan belirtiyor. 60 Euro'dan hariç referansla ilgili olarak arkadaşlarınız KYC'yi tamamlar. Ve ikiniz de 5 euro ücret kuponu alırsınız. Bakın mesela siz benden KYC yaptığınız zaman 5 euro da ücret kuponu alırsınız. Kupondan al satla kullanabilirsiniz.
İkinci olarak eğer referansınız 100 euro depozit yaparsa ve 2000 euro hacim yaparsa ikiniz de 25 euro çekilebilir nakit kazanacaksınız. İkinci olarak da 3000 euro depozit yapıp 10.000 euro hacim yapınca ikiniz de 150 euro nakit yapabileceksiniz. Ama arkadaşlarım ben hiçbir zaman yatırım tavsiyesi vermedim bugüne kadar. Biz her zaman bedavaya odaklanırız. Mahe kanalı her zaman bedavaya odaklandı bugüne kadar. Böyle devam etmesini umuyoruz. Anlatacaklarım bu kadardı. Bakın burada da 57.55 euro var. Bakalım düşecek mi yükselecek mi? Aa, evet, 4 euro yükseldi. 0.4 euro yükseldi. Böyle güzel bir airdrop arkadaşlar. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın diye hepsini sizlere göstermek istedim. Sizlere telefonla indirme linklerini de vereceğim. Sizlere referans linki de vereceğim. Referans kodu yerine onu girmenizi tavsiye ediyorum. Bana da hem yarar olmuyor gerçi şu an. Yani referansla bir şey kazanmıyorsunuz. O da ayrı mesele de. Yine de sizlere bırakacağım. Buraları sizlere App Store'da ve Google Play'de indirme linklerini de bırakırım. <clears throat> iPhone kullananlar App Store'a, Android kullananlar da Play Store'a gider ve indirir. Böyleydi yani. Sizlere göstermek istedim. Nasıl kazanılacağını, her şeyi. Çünkü ben 3 gün önce gördüm bunu ama nasıl yapılacağını bilmediğim için videoda çekmek istemedim. Şimdi bütün her şeyi öğrendiğim için sizlerle paylaşmak istiyorum. Tekrardan Onur kardeşime de teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar dilerim. Allah'a emanet dostlar. Kanala abone olmayı unutmayın.